Evet, selam ki. Oradasın biliyorum. Çünkü videoyu izliyorsun. Evet, bugün çok acayip bir şey var. Normalde çok böyle konseptimin dışında bir şey. Biliyorsunuz ki Cyberpunk 2.0 çıktı. Eskiden oyun böyle oynanmayacak derecede rezalet bir çıkış yapmıştı. Hani biz arkadaşlarımızla hype'landığımız, böyle gaza geldiğimiz o sahneleri böyle görürken böyle ağlıyorduk yani. Oturup karşısında böyle 2.0 çıkınca tabii DLC ile beraber. Aklıma bunun oynama şeyle tabii 400 lirayı verince <laughs> insan oynamak istiyor. Bu oyuna yöneldim ve dedim ki ulan ben bu oyunu oynayacağım dedim. Sonrasında ne oldu biliyor musunuz? Oynarken ben bunu bir de kayda alayım ya dedim. Sonra böyle ortaya karman çoman te böyle bir video çıktı yani. Bir tane Netflix dizisi var. Cyberpunk Edgerunners diye adlı bir anime dizisi var. Animeyi izlemiş olan kişiler çok daha hoşlarına gideceğini, çok daha eğleneceğini ve konsepti tamamen anlayacaklarını düşünüyorum. İlk öncelikle önereceğim şey izlemeniz. Ya gerçekten akıcı bir dizi zaten, güzel bir dizi. Aşağıya bırakıyorum. Bu videolar gerçekten çok emek istiyor ve hani kafa patlatmam gerekiyor her bir detayına, her bir sahnesine. Çünkü ben birazcık videomda kalite istiyorum. Yani ben böyle 3 günde 2 günde fabrika gibi basıp basıp videoları çıkartıp alın size video demek, böyle bir şey asla benim kanalımın şeyi olamaz. Hepinize iyi seyirler dilerim. Bir saniye. Ne diyecektim ben? Ha şey.
Abone.
Ben bunu ilk çıktığı zamanlarda falan oynamıştım. Tokatladım tabii. Sonrasında ne oldu biliyor musunuz? Yani oyun falan böyle bug içinde, tamam mı? Böyle hani karakter falan motosikletin üstünde dombaş falan kalıyor. Oyunu ben te bu şekilde oynuyordum yani. Böyle araba falan böyle çatıya matıya uçuyordu. Ondan sonrasında böyle kalıyordu falan, böyle yürüyordu falan böyle. Zombi gibi böyle. Tabii ki Cyberpunk Edgerunners'taki Rebecca'nın saçını seçtim burada.
Stars shining bright above you. Night breezes seem to whisper, I love you.
Sanırım, evet. Sanırım ben tam aradığım çeneyi buldum. 0LT bizim aradığımız çenedir. Gayet maskülen, maskülen ne lan? <laughs> Facial scars aslında var ya, bunun detayı aslında intikam stories falan, aslında ölmüşük falan, reenkarne olmuşuz. Aslında önceki hayatımızdan yara izleri falan taşıyoruz değil mi? İntikam almaya gelmişiz falan. Ne anlatıyorum ki ben? Ben de bilmiyorum biliyor musunuz? Bu renk hem kaşlarla uyumlu ama biraz karakter bukalemun gibi olabilir. Önemli bir detay unuttum. Türkçe'ye çeviriyorum.
I couldn't wait for you to come and clear the cupboards. But now you're gonna leave with nothing but a sign.
Another evening I'll be sitting reading in between your lines. Because I miss you all the time. So get away, another way to feel what you didn't want yourself to know and let yourself go. You know you didn't lose your self-control. There's no
なあ、ちょっと歩こうぜ。
え？ああ、いいよ。
そんなずるい男になりやがったんだ。いいか、サンデビスタンは使うんじゃねえぞ。関係ねえことあるかよ。
Hey dostum.
うっせえ、あ、誰ふざけんな、おい、ふざけんなよ、おい。自分で払え、このゴミカス野郎。お前そろそろぶん殴んぞ。おい、ヒゲ、どういう目してんだ。ああ、デイビッドじゃん。元気？逃げちまったよ、バカが。からいちいちブルってんじゃねえよ。男らしいのはそのヒゲだけか。
Nasıl bir ortamdayız lan biz? Biraz bira çalalım bari. O kadar dızcılığa alıştık değil mi lan Rebecca? Hey. Gene mi sen lanet olası Johnny? Yeah, fuck the system. Arasaka. Gençliğimden akıllısın. Bence şu anki halinden de akıllıyım. Lan ben gene apartmana geldim. What the fuck? Şimdi adamın bizi bir şehre atıver. Sana bir zahmet olacak. Lan şu çöpleri de atın lan buradan. Bok gibi kokuyor. Bok püsür. Hey, gene bir çatışmalar bir yerde dönüyor. Sanırım tam Rebecca'lık işler var buralarda. Gene kim arıyor beni lanet olası? Ne ulan ne? İtyaka'dasın demek. Tabii ki. <laughs> Sana tek bir tavsiyem var. Dikkatli ol. Wow. Hey saklı boy, seninle bir yüz yüze tanışabiliriz istersen. Biliyorsun ben suratımı pek gizlemeyi sevmem. Hey adamım. Manzara güzel.
Seni kedi gibi patilerim var. Çok fena tırmalarım. Yoksa hey adamım burada böyle içemezsin, tamam mı? Dızlarım lan. Ne oldu kardeş? Hey. Bana kafa sallayan bir köpek var dostum arabamda. Lan. Manzaramı niye bozuyorsun lan? He. Oğlum ben V değilim diyorum. Rebecca'yım diyorum. Anlamıyorsun salak. Aha. Zor.
術式反転。赤。
La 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 la. Ey başkan. Oha. Tamam vazgeçtim, durun. Ne oluyor lan? Aa, çarpıldık galiba. Kafamda dopingli filler mi? <laughs> Senin için yapacağım lan Songbird.
İnişten sağ çıkacak İTSAKa'dan cart curt meçhul herkesten önce davranıp onu uçaktan çıkarman lazım. Aha işte ben sanki Homelander'ım anasını satayım. Oha! Kız geldi, yeni bir yetenek ağacı açtı lan bende şu an. Parmak uçları yukarı. Wow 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 wow. Militek mi? Artık askeri combat skill'lerimi göstermek için piyasada adeta can atıyorum şu anda. Ne oluyor oğlum? Savaş mı çıktı? Aqua Park mı? Woohoo! İşte bu. <laughs> Kapıyı bir aç. Açıver bir kapıyı. Hey, sıçıyorum man. Sakin ol adamım. Sakin ol başkan. Ulan seni kurtarmaya geldik. İyi ki de geldik anasını satayım.
Combat göstermek.
Lanet olsun Myers. Bana gösterdiğin şu hareketlerden biraz da sergilesene şu heriflere. Kahretsin Myers. Ben dalıyorum, tamam mı?
That easy. You have no idea how deep this goes.
Kolaydı mı? Senin var ya, seni tokat manyağı yaparım. Myers'i güvenli bir şekilde. Ulan Myers beni götürsün anasını satayım. Şimdi bizi bir tane bunun mekana getirdiler böyle. Değişik sanki içeriden Burger King menüsü alıp çıkacakmışım gibi bir tane duruyor. Bak şimdi. İzle. Bak nasıl gireceğim yani. Hey adamım. Burası içmek için uygun bir mekan değil, bilmiyor musun yoksa? Al dostum, biraz da bunu iç. Tadı bağımlılık etkisi yaratabilir biraz. Oh! Geçersiz kıl. Ya. Ya Songbird, sen valizlerini topla kanka ya. Ulan eşşoğlu eşek. O biraları kırmayacaksınız demedim mi lan ben size? He? Kırmayacaksın lan birayı, tamam mı? Duydun mu lan beni? He? He? He?
Capitan Caliente. Guy clearly went down this.
Sus lan.
What the fuck is this shit?
Turn around. Eyes on the court.
Oha!
Who sent you? I don't know any Rosin.
Look out!
Yo, what the shit?
Abi ciddi misin sen ya? Ne oldu şimdi, bayıldık mı yani? Dayı bizi bayıltıp arazilere mi sürdün, ne yaptın?
You're awake. Good.
Oh my god! Bu nasıl bir karşılama?
This is serious, okay? You don't mess with Dodger's people.
Ya bırak şimdi şakayı ya. Anlat işte ya.
Pretty comfy, actually. This.
Sanırım ben biraz manzaranızı bozdum ama.
大丈夫か？ぱり行かれちまったか。
Siber Psycho'yu bul. Siber Psycho. Siber Psycho. Burada mısın? Bu mu? Ya da bu mu? Bu mu lan Siber Psycho? Sen misin lan? He, doğruyu söyle. Sensin demek değil mi? Şöyle dinlene dinlene döveyim mi seni? Şurada bir yamukluk var kardeş. Yazık ya. İlk defa dişçiye gelmişti arkadaş.